Arkadaşlar yine Kuşadası Değirmendere Mahallesi'ndeyiz. Burada birkaç tane villamız var. Onlardan bahsetmeye çalışacağız. Fiyatlar burada 20 milyon ile 25 milyon TL arasında. 20 milyon ile 25 milyon TL arasında. Büyük, geniş bir arsası var. Zemin katta da bodrumları var. Tek başına müstakil iskanları alınmış. Kat mülkiyeti denize de 1 kilometre yakınlıkta. Bu tarafı gösterelim. Arka tarafta bahçe daha geniş arkadaşlar. Arsaları 500 metrekarenin üstüne, muhtemelen 600 metrekare arsa paylıdırlar. Bahçe alanına, yeşil alana özellikle çok daha ağırlık vermişler. Yani sezonun başına, yaz mevsimine geçiş yapıyoruz ya, bugünlerde bu peyzajları vesaire onları da daha şenleştirecekler, güzelleştirecekler. Onu söyleyeyim. Bu tarafı bir bitirelim. Bu bahçeyi bir tarayalım arkadaşlar. Sonra da arka tarafı göstereceğiz. Bir şey söyleyeyim. Evlerin iskanları alınmış kat mülkiyetli evlerdir. Dolayısıyla evlerde şu an itibariyle şantiye aboneleri kapatılmış, iskana alınmış, evde elektrik yok. Neden yok? Elektrik var ancak yeni kişi alırsa adına abone yapacak. O vesileyle her eve de bir şantiye ya da bir abone yapmıyorlar bizimkiler. Yani elektrik var ancak meskene geçtiği için şu anda artık ben, siz, Ali Veli alırsa adımıza abonemizi çevireceğiz. Bu bahçeyi de gösterdik değil mi Can? Havuzda burada arka tarafı göstereceğiz. Efendime söyleyeyim, buradaki işte çıkışta böyle üstü geniş, orada bir yer terası var. Bu tarafta da kış bahçeyi andıran güzel alanlar var. Üstünde böyle kapatmışlar güneş kırıcılar, eklentiler değerli arkadaşlar. Burası da ayrı bir yaşam alanı oluşmuş. Büyük yer teraslarını görüyorsunuz. Salondan, mutfaktan çıkınca bahçenin devamını gördünüz. Duş alanları burada. Arka tarafta otoparkı da göstereceğiz. Bu alanların tadından doyum olmaz. Geniş arsa alanları, bodrumlu, iskana alınmış, kat mülkiyetli dedik arkadaşlar. Duş alanı burası. Burada da bir mutfak var. Havuzdan uzak da olsa ama alan geniş olduğu için bir tane de havuz başında burada bir eylem. İşte biraz daha geri git. Bakın burası neredeyse hani böyle dış mekanlarda böyle özel günler falan olur ya, tam ona malikaneyi andıran alanlar yapmışlar arkadaşlar. İşte bu alana dayalı bir mutfakta tasarlanmış ve bahçenin bir kısmı da burada, evde elektrik yok dedik. Ondan sonra bahçenin bir kısmı da burada arkadaşlar. Bahçenin aydınlatmalı da bunlar zaman uyarlı. Onlardan da bahsettik. Yani akşam zaman uyarlı kendiliğinden yanıyor. Sonra burada da iki araçlık otoparkı var arkadaşlar. İki araçlık otoparkı var. Bahçemizin bir kısmı da bu tarafta. Bodrum da var. Yukarıları gösterince bodruma ineceğiz. Bodrum haliyle biraz karanlık. O vesileyle göstermek daha yerinde olur.
Diğer alanlar daha geniş. Diğer alanların çekme mesafesi daha fazla. Bu alanın çekme mesafesi daha az. Ama ev kocaman bir ev. Ve şimdi evimize doğru yol aldık. Çelik kapıya girmeden önce burada bir labirent var. Konsol merdiven var. Linea rosso var. Galeri boşluğu var. Efendime söyleyeyim tavandan merkezi iklimlendirme var. Merhaba ev. Bakın arkadaşlar, bu klimalar tavandan üfürüyor ya, o da var. Galeri boşluğunu da gösterelim. Yerinde görmeniz daha mantıklı olur. Doğramalar Linea Rosso, bunu da söyledik. Doğramalarımız Linea Rosso, galeri boşluğunu gösterdik. Televizyon ünitesi, altta da bir elektrikli şöminemiz var. Evet, konsol merdiven var dedik. Mutfak ada mutfaktır. 20 ile 25 milyon TL arasında Kuşadası Değirmendere'de geniş arsalı, denize 1 kilometre yakınlıkta, galeri boşluklu, bodrumlu, ada mutfaklı, tavandan işte VRF mi derler, ne derler, tavandan üfürüyor ya, ismini böyle yaransın diye süslemeyin. Burası da mutfak arkadaşlar. Hani ben dışarıda böyle özel günler olur büyük bir teras göstermiştim ya, işte bu sürgülü kapı o terasa çıkıyor. Mutfağımız da bu. Mutfak böyle geliyor. Burası evye, bulaşık makinesi, mikrodalga, şişman bir buzdolabı yeri burası. Ve burada da servis masası devamında. Devamında ne var? Devamında işte ada mutfak, ocak ve dablumbaz, değil mi Can? Burayı da gösterdik. Şimdi bu alanlarda ne var? Bu <clears throat> alanda Allah kimseyi karanlıkta bırakmasın. Burada bir hafif bir ayak yolunu göster. Sonra o vestiyeri göster. Sonra buradaki zemin kattaki ebeveyn banyolu odayı göstereceğiz. Zemin katta da odası var arkadaşlar. Evet. Burası birinci odamız. Birinci odayı gösterdik. İçindeki banyoyu da göstereceğiz. İçindeki banyoyu da göster sana zahmet. Günün birinde gelirseniz gelin gözünüzle görün. Bana göre bu metrekarede, bu konumda bu evin fiyatı emsal evlere göre uygundur. Ben de bugünlerde böyle böyle korucular var ya, her şey uygun diyorlar. Ben de bakıyorum bazı yerler ufak arsalar, işte bu ne galeri boşluğu var, ne bodrum var, ne bunlar var. O yüzden standartlarına göre uygun demek daha iyi. Cümleyi o şekilde kurmak istiyorum. Umarım anlatabiliyorum. Ve muhterem arkadaşlar, şimdi çıktık. Bu galeri boşluğunu bir daha böyle bir tarayalım. Duvarlar yüksek dış alanda, duvarlar da yüksekti göstermiştik. Bu galeri boşluğumuz. Bakın bu merdiven başında bu manzarayı izlemek ayrı bir güzellik, ayrı bir ruh hali verir insana. Ve geldik değerli arkadaşlar, zemin katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo göstermiştik. Bu kata çıktık. Bu ikinci odamız. Linea Rosso doğramalar var dedik. Panjurlarımız var. Yatak başlarına giydirmeler var. Efendime söyleyeyim. Sonra giyinme kabini, devamında ebeveyn banyosu var. Bakın giyinme kabini 20 ile 25 milyon TL arasında.
Bu evlerin fiyatı. Bu da evet, zemin üstü birinci kata çıktık. Birinci oda. Aşağıda da bir oda vardı. Genel olarak iki oda yapmış oldu. Sonra bu iki odayı gösterdikten sonra sizi karanlığa götüreceğiz Bodrum'da. Evet, bu da etti üçüncü oda arkadaşlar. Üçüncü odamız da bu. Üçüncü odamız bu. Yine içinde banyosu var. Hilton dolaplar asil kalitelidir arkadaşlar. Evet. Aha, bu da etti bizim üçüncü odamız. Dördüncü odaya doğru yüzümüzü çevireceğiz. Yani dört tane odası var. Dört odanın dördü de banyolu arkadaşlar. Zemin kattaki oda ebeveyn banyolu. Bu kata çıktık, üç oda var. Üçü de ebeveyn banyolu, ancak odanın bir tanesi ayrıca giyinme kabinli. Giyinme kabinli. Şimdi bu banyoyu da gösterelim. İlginizi çekecekse buyurun gelin, ya Allah bismillah beraber yerinde bakalım. Biz de size eşlik edelim. Evet. Şimdi bunu da gösterdik. En aşağı iniyoruz. Yerden ısıtma da var arkadaşlar. Yerden ısıtmalı. Şimdi Bodrum'a ineceğiz. Bodrum'da biraz göresiniz diye, yarım yapmayalım diye göstermek göstermemekten iyidir. O vesileyle telefonumun fenerini de açayım. Ondan sonra açtık. Hadi biraz fazla yan telefon. Işığın birse bize yol göster. Evet, şimdi Bodrum'a indik. Bodrum'a indik. Ha, ben de bugünlerde çok yabancı filmler izliyorum. Böyle aksiyon, gerilim filmleri. Böyle bakıyorum adamlar bir şey yapıyor. Ne senaryolar yazmışlar. Bodrumlarda bir şeyler yapıyorlar. Bu da Bodrum arkadaşlar. Bakın. Spor yapın burada. Bir şey gizleyin. Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda ne sen bunun farkındasın ne polis farkında. Ama bizim polis bulur vallahi, her şeyi bulur. Kimi koysanız da bulur. Ve Bodrum da iki etaptan oluşuyor. Ah, bakın hiç iltihaplama, nemlenme bir şey yok. Burası da aydınlatmadır değil mi Can? Can ses yansıma yapıyor. Burada da aydınlatma var, havalandırma var. Vallahi arkadaşlar bu. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.